Alır. Bu yüzden Nouvel'in tüm videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Bu zirveleri Bailey fotoğrafıyla uzlaştırma konusunda mükemmel bir iş çıkardı. Bizler burada sadece bir dağa konsantre olacağız. Yrvitfa'dan Mont Blanc'a. Beyaz dağlar anlamına gelen Mont Blanc, Alplerin en yüksek dağıdır. İşte Yrvitfa'dan Mont Blanc'a Google Earth yükseklik profili. Belki Google Earth'ın doğru bildiğini ve yükseklik profili için eğrilik olmadığını fark etmişsinizdir. Bu iki noktamız arasında ne kadar az yükseklik olduğuna dikkat edin. Bu da 3560 fitteki Yrvitfa'dan 15.774 fitteki Mont Blanc'a büyük bir avantaj sağlıyor. Bailey'sin fotoğrafında Mont Blanc'ın bulunduğu yer burası. Bu kırpılmış fotoğrafın aynısı. Mont Blanc'ın bu kırpılmış fotoğrafını aynı dağların uzaktan başka bir fotoğrafıyla karşılaştırın.